İyi bir gelişme.
Bana nasıl güvenmez anne? Ben onun kızıyım. Bana nasıl izin vermez? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda herkes benimle küstü. Herkes beni yalnız bıraktı anne. Annem, babam. Bana ait olan en değerli şeyi, o insanı düşünmeden bir başkasına verdin. Ama yakında yine benim olacak. Sakine! Sakine, hemen bana su getir.
Merak etme, suyunu ben gönderirim.
Anne, buraya gel, ağlamak istiyorum.
Sen küçük bir çocuk musun da ağlamak istiyorsun? Hadi kalk. Sonra da yüzünü yıka. Bir de ağlamak istiyormuş.
Hanju mere yaadan di kahani kehnde ne, dard vichhode wale rooh vich rehnde ne. Daag bewafai wale dilon nahin lehnde ne. Khed muqaddara di e, luk luk ronde ne. तन्हाई को ज़हर मानते हैं, होती है बेसब्र जानते हैं।
तन्हाई को जहर मानते हैं, होती है बेसब्र जानते हैं। मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशान।
Bekle Sakine. Şimdi topla orayı.
Dün onu görmeye mi geldin? Eve geri döndüğünü biliyor muydun?
Evet.
Neden? Kime sordun da geldin?
İskender, ama o benim kız kardeşim.
Peki ben kimim? Söyle, ben kimim Dil Awaiz? Senin kız kardeşinin yüzünden ben ve ailemin neler çektiğini bilmediğini söyleme. Kız kardeşin yüzünden seninle evlendiğimi unuttun mu Dil Awaiz? Her şeye tahammül edebilirim ama... Pekala. Madem onu görmeyi bu kadar çok istiyorsun, o zaman sonsuza dek burada kalabilirsin.
Kızım, İskender'le aranızda bir şey mi oldu? Erken geldiniz, yoksa kavga mı ettiniz?
Orada Faria ile karşılaşınca eve geri döndük.
Tamam. Demek babaannen hasta. Merak etme, ilk fırsatta gelirim. Hı hı. Endişelenme, eğer izin alırsam gelirim.
Hemen kapat şu telefonu. Bana onu kırdırtma şimdi.
Ne oldu? Neden hizmetçiye bağırıyorsun? Sana bakıyorum da bazen ayaktasın, bazen oturuyorsun. Merak ettim, neler oluyor? Burada seninle konuşuyorum Farya. Söyle, neyin var?
Nefret. İskender bana büyük bir nefretle baktı. Daha önce gözlerinde bana karşı sadece sevgi vardı ama şimdi bana nefretle bakıyor. Bu nefreti sevgiye dönüştürdüğüm güne kadar bana huzur olmayacak.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Ha? Daha önce onunla evlenmeye razı gelmedin. Ama şimdi onun için üzülüyorsun. Neden ikimizin de kafasını karıştırıyorsun? Ne istiyorsun? Zaten senin yüzünden bütün herkese rezil oldum. Bu senin için yeterli değil mi? Şimdi dinle. Sırf senin yüzünden Farya, bu evin hizmetçisi şimdi o evde lüks bir hayat sürüyor. Evet, senin yüzünden. Belki beni duyarsın diye sana daha önce defalarca anlattım ama beni dinlemedin sen. Kulaklarını bana kapattın. Bu dünyayı kendi gözlerine görmek istedin. Dünya neymiş şimdi gördün mü?
Yeter artık. Neden sürekli bana aynı şeyi söyleyip duruyorsun? Neden anne?
Kahvaltı hazır, lütfen gel. Hadi. Kızmakta haklısın. Ama hıncını yemeklerden çıkarmamalısın. Teyzem bana her zaman aç karnına evden çıkmamamı söylerdi.
Beni dinle. Teyzenin ne söylediği benim umurumda bile değil. Felsefe yapacaksan bunu kendine sakla.
Madem kahvaltı yapmak istemiyorsun, bari beni affet. İskender, biliyorum yaptığım büyük bir hataydı. Asla seni üzmek gibi bir niyetim yoktu. Bana kızgın olduğun zaman buna katlanamıyorum, tahammül edemiyorum. Lütfen beni affet. Evet, biliyorum. Sana haber vermeden Fariye'yi görmeye gitmemeliydim. Ama sana yalan söylemek ya da bunu saklamak istemedim.
Yaptığım büyük bir hataydı. Lütfen beni affet. İskender.
Elinde fotoğraf makinesiyle hep güzellikler çekilir. Sen ne çekiyorsun? O zaman bu arayışının sona erdiğini düşünebilirsin.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu nasıl olacak?
Güzellik arayışında olan insanlar bazı şeyleri fazla düşünmezler. Benim bildiğim sadece güzelliğin onları bulmasını beklerler. Ve bu nasıl hissettiğinle ilgilidir.
Bu hissetmesek de geçerli değil mi?
Evet ama aslında sana şöyle bir örnek verebilirim. Bu bir bakıma bedende ruhun olmaması gibi bir şey diyebilirim.
ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਾਗ ਬੇਵਫਾਈ ਵਾਲੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਲਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ ਏ, look Look ਰੋਂਦੇ ਨੇ।
Faria neden geri döndü?
तन्हाई को ज़हर मानते हैं।
Yani Şahap abi kaçan kızının geri dönmesini kabul mü etti? Ne kadar şerefli bir insanmış. Peki bu durumda nerede bu gurur? Kardeşinin birlikte kaçtığı o çocuk neredeymiş?
Bir bilgim yok.
Kız kardeşinin yaptıklarından babanın sorumlu olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi bunu örtbas etmek için masum rolü oynuyor. Ama gençliğinde nasıl yaşadığını herkes biliyor.
Sana çok saygı duyuyorum. Ama babama karşı asla kötü söz söylenmesine tahammül edemem.
Zaten benim de şu anda babanla ilgili konuşmaya niyetim yok. Ama o kızın ne bu eve ne de benim oğlumun yanına gelmesine rıza göstermeyeceğimi bilmeni isterim. Bak, eğer evimin huzurunu bozmaya kalkarsan seni ilk cezalandıran ben olurum. Ailen beni kandırdı Dil Awaiz. Oğlumu da kandırmana izin vermeyeceğim. Ama eğer bir şekilde böyle bir şey yapmaya cüret edersen bunun sonuçlarına katlanırsın. İzin vermeyeceğim.
Sizinle her zaman temizlik konusunda konuşmak zorunda mıyım? Şu anda bütün konak kir toz içinde. Ne zamana kadar burayı tek başıma idare edeceğim? Bahçeyi güzelce temizleyin. Ayrıca arabaları da yıkayın. İşinizi doğru dürüst yapın. Gidin hadi. Farya, artık konağın işlerine odaklansan iyi olur. Daha ne kadar tek başıma idare edeceğim? Ben de insanım ve yoruluyorum. Duvarlarla konuşmuyorum Farya. Sana söylüyorum. Bana bir cevap verecek misin? Neyin var? Bu inadın başımızı derde soktu. En azından öz saygını tekrar kazanmalısın. Ve bunu kendin için yapmalısın. Yoksa senin için daha kötü olur. Sana söylüyorum, duymuyor musun? Hadi cevap ver, neyin var?
Neyim olduğunu böyle mi soruyorsun? Benim neler yaşadığımı, başıma gelenleri unutmaya çalışıyorum ama bunu beceremiyorum. Hiçbir şey aklımdan çıkmıyor. İçinden çıkmak istiyorum ama olmuyor. Geri döndüğümde babam bana hizmetçilerle kalmamı söyledi. Sonra sen onun beni affetmesine şaşırdığını söyledin. Sence de herkes tuhaf değil mi?
O yüzden buna tahammül edemiyorum. Hatta sen bile bana neler olduğunu hiç sormadın.
Sormak istemiyorum. Peki sen bana hiç sordun mu? Bu konakta neler olduğunu sormak hiç aklına gelmedi mi? Sen gittikten sonra neler yaşadığımızı hiç merak ettin mi? Senin yüzünden o kadar laf işittim ki kulaklarım çok kötü şeyler duydu. Ama senin için hiçbir anlamı yok. Hayatımda senin kadar bencil birini hiç görmedim. Neden hep çocuk gibi davranıyorsun? Artık büyüdüğünü kabul et. Kendine gel ve konakla ilgilen. Çünkü tek başıma idare edecek gücüm kalmadı. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Ne kadar yorulduğumu tahmin edemezsin. Halim kalmıyor. Senin bu konağa ihtiyacın olmasa da bu konağın benim kızıma ihtiyacı var. Bunu anla artık. Beni büyük hayal kırıklığına uğrattın. Senin benim kızım olduğuna artık inanamıyorum.
Konuşmak için biraz vaktin var mı?
Zamanın benim elimde olduğunu mu düşünüyorsun? Eğer öyle olsaydı zamanı istediğim gibi kullanırdım.
Doğru söylüyorsun. Zaman kesinlikle bizim elimizde değil. Benim elimde olsaydı ne olursa olsun sana mutluluğunu geri verirdim. Yüzünde gördüğüm o mutlulukları nerede olurlarsa olsun bulur sana verirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.